Merhaba arkadaşlar, tekrar kanalıma hoş geldiniz. Daha önce anlatmış olduğum e, motifimi daha önceki videolarımda mevcuttur. Oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Motifimi anlatmıştım orada. Şimdi ise bir yelek nasıl birleştirilir, elimden geldiği kadarıyla sizlere onu anlatmaya çalışacağım. Bakın bu şekilde ben hazırladım. Ee, bu kısımlarını artık anlatmayacağım. Daha önceki videolarımda hırka birleştirirken nasıl birleştir birleştirme yapıyoruz onu anlatmıştım. Bunda ise sadece yeleğimizi nasıl monte edeceğiz, nasıl hazırlayacağız onu göstermek istiyorum. Bakın bu şekilde koltuk altına kadar, yukarıdan aşağıya koltuk altına kadar dört motif e, olarak çalıştım. bir, iki, üç, dört, yani koltuk altına kadar dört motifimiz var. Ee, bu yeleğimiz kalça altı oluyor arkadaşlar. Yani e, nasıl desem diz üstü falan, dizle kalça arası gibi bir e, boyda oluyor. E, siz isterseniz bir motif daha ekle, ekleyebilirsiniz şu boy kısmına. O zaman dizinizin üzerinde veya diz altına gelebilir. O sizin boyunuza bağlı. Ayrıyetten arkası da dörtlü çalıştım. Yani buraları koltuk altına geliyor. Şöyle katlayarak gösterirsem daha iyi anlarsınız. Şöyle bakın bu şekilde. Yani e, ön ve arkayı bütün olarak koltuk altına kadar bu şekilde birleştirdim. Buraları koltuk altına denk geliyor arkadaşlar. Katlıyoruz yani. Önde ne oluyor? Önde bir tane kalıyor. Koltuk altında bir tane kalıyor. Ve daha sonrasında bunu hazırladıktan sonra da şöyle sekiz adet motifimi de şöyle göstereyim. Hazırlıyorum. Ee, niçin böyle dörtlü? O sırt kısmına gelecek. Şöyle şu şekilde bunu buraya ekleyeceğiz. Bunu buraya ekledikten sonra bu koltuk altlarımız açıkta kalıyor. Onlar da kol altı oluyor arkadaşlar. Sonrasında bunu ekledikten sonra da burada ayırdığım bakın motiflerim var. Bunlar da <clears throat> üstüne hatta yazmışım sol omuz diye, sağ omuz. Bunları da omuzlara ekleyeceğiz. Bunu ekledikten sonra ondan sonra yeleğimiz bedeni oluşmuş olacak. Sonrasında kol toparlama, ön patları nasıl yapılır onları göstereceğim arkadaşlar. Dilerseniz hemen bunu buraya eklemekle başlayalım şu sırt kısmımızı. Bakın buraları ördüm, geldim, ekledim. Şu açık kalan kısım, yani örülmemiş kısım, o sırt kısmına denk geliyor. Böyle bunu buraya ekleyeceğiz ve omuzlarımızı birleştireceğiz arkadaşlar. Hemen başlayalım eklememize. Evet arkadaşlar, eklemeye başlıyorum. Şu koltuk altı kısmını şöyle bir açayım. Ee, burada iki motif bırakıyorum. Ondan sonra buraya eklemeye başlıyorum arkadaşlar. Hemen başlıyorum ben eklemeye. Bu sırt kısmımızı ekleyeceğiz ve omuzlarımıza geçeceğiz.
Biraz e, şöyle yakınlaştırayım kamerayı. Evet. E, şuradan başlıyorum eklemeye. Bakın. Tam şu kısımdan, şuradan orta kısımdan giriyorum. Burada girmek biraz zor olabilir. Tam şu ortadan girdim. Şöyle ipimi çevirdim. Pardon, bir köşede bir zincir çekecektim. Şöyle bir zincirimi çektikten sonra burada köşe kısmım burası. Hemen bunu alıyorum. Bakın şu koltuk altı kısmı. Bunun şu orta kısmından giriyorum. Ve ipimi şöyle arkadan alıyorum. Ve bunu buraya birleştiriyorum. Bu şekilde. Bunu birleştirdikten sonra hemen yine köşemi yapıyorum. Bir tane üçlümü buraya yapıyorum. Bakın. Böyle bu üçlümü de yaptım. Sonra bir zincirimi çektim. Tığımı çıkardım ipimden. Böyle arkadan aldım. Bu şekilde birleştirme yaparsanız, yani ipinizi çıkartarak yaparsanız ee, sarkma yapmaz arkadaşlar. Hırkanız, yeleğiniz. Ben bu şekilde yapıyorum. Daha önceki videolarımda çıkartmadan yapıyordum. Sonra fark ettim ki dolabımda e, hırkayı astığım zaman veya yeleğimi astığım zaman zamanla askıda bir sarkma yapıyor. Bu şekilde yaparsanız sarkma olmuyor. Böyle devam ediyorum. Tekrar. Yani buraya bir üçlümü yapıyorum. Bir zincirimi çekiyorum, tığımı çıkartıyorum. Şuradan giriyorum önden. Buradan alıyorum ipimi. Bu şekilde alttan aldım ve bağladım. Bunu böyle komple buraya birleştireceğim. Sırt kısmına. Bir zincirimi çektim. İpimi çıkarttım. Şu karşıdaki motifimden aldım arasından. Şöyle alttan geçirdim ve bir zincirle sıkıştırdım. Bu şekilde bakın böyle ekleyerek gidiyorum. Şuraya kadar geleyim. Orada ne yapıyoruz? Köşede tekrar onu göstereyim sizlere. Üçlümü yaptım. Bir zincirimi çektim. İpimi çıkarttım. Karşıdan şöyle ipimi alttan geçirdim. Bir zincirle sıkıladım. Bakın köşe kısmına geliyorum yavaş yavaş.
Şöyle yine bir zincirimi çektim. Diğer motifimin arasından girdim. Şöyle alttan çektim, sıkıştırdım. Şimdi şu kısmındayım. Yani şu birleşim noktası, iki tarafı nasıl yapacağım? Burada köşe var, burada yok. Şimdi tığımın başını yine aldım. Burada ilk üçlümü yapıyorum şu köşeme. Şuradaki köşeme. Bunu yaptım. Bakın. Bir zincirimi çektim. İlk önce şuraya bağlıyorum. Ve bunu buraya sıkıştırdım. Tekrar bir zincirimi çektim. Bakın burada tekrar bir köşe oluştu. Ve karşı taraftaki bakın burada köşeler var ikili. Bunların tam ortasına giriyorum. Şu ikisinin ortasına giriyorum. Yani şurada ek yeri var. Oraya girdim yine. İpimi alttan çıkarttım. Burada bu şekilde birleştirme yapabilirsiniz ipinizi çıkartmadan. Köşelere geldiğinizde. Başını aldım yine tığımın. Tekrar buradaki üçlüme geldim. Şöyle. Yavaş yavaş yapıyorum arkadaşlar ki anlaşılır olsun. Bu şekilde. Bakın. Şu köşe kısmımız birleşmiş oldu. Şöyle. Şurada arkadaşlar geniş tutmuşum ben. E, onu sökeceğim. Hoşuma gitmedi. Ayrıyetten bu şekilde e, eğer bir yerde hata gördüysem arkadaşlar ben hemen söküyorum. İçime sinmiyor çünkü. E, güzel olsun istiyorum yani. Muntazam olsun istiyorum. Evet, oraya kadar söktüm. Orada ne yapmışım arkadaşlar? Şu ilmeği galiba çok gevşek tuttum. Olabiliyor, kamera e, çekimi yaparken zorlanıyoruz arkadaşlar. Evet, bakın şöyle ipimi yine çıkarttım. Karşıdan aldım. İpimi alttan geçirdim. Bu şekilde sıkıştırdım. Şimdi tekrar köşeme geliyorum. Burada ilk üçlümü yapıyorum. Şöyle yaptıktan sonra yine burada bir zincirimi çekiyorum. Ben burada bir zincir çekiyorum. Bazı arkadaşlarımız burada iki zincir çekiyor. Ben burada çok fazla açıklık olmasını istemiyorum köşede. Onun için bir zincir çekiyorum. Ve ilk önce bakın burası yarım. Bunu tamamlıyorum. Buraya girdim. Bunu buraya bağladım. Tekrar bir zincirimi çektim.
Şu araya giriyorum. İsterseniz burada ipinizi çıkartmadan da yapabilirsiniz köşede. Az önce söylediğim gibi böyle yaptım, bağladım. Şimdi şuradaki üçlümü yapıyorum yine. Yani bu birleştirme tekniği aynı şekilde aşağılarda da, yani alt taraflarda da aynı şekilde gidiyor. Tığımı bir zincirimi çektim. Bakın. Şimdi ne yapacağız? Şimdi buraya ekleyeceğiz. Yani bu köşeyi tamamladık. Şimdi buna ekleyeceğiz arkadaşlar. Köşenin kenarındaki üçlüye, yani araya giriyoruz. Şöyle ipimi alttan aldım, çektim ve birleştirdim. Bu şekilde bu sırt kısmımızı buraya, şu kısma kadar birleştireceğiz arkadaşlar. Devam ediyorum. Yaptım şöyle üçlümü. Bir zincirimi çektim. Bu bir zincir çekme amacımız şuradaki trabzanlarımızın daha düzgün durması. Bu bir zinciri çektiğinizde trabzanlarınız daha güzel duruyor arkadaşlar. Yani şu uç kısımları kıvrılmıyor. Kaybolmuyor yani. İpimi bakın bu şekilde çıkarttım tığımdan. İsterseniz çıkartmadan da ekleyebilirsiniz ama dediğim gibi sarkma yapabilir hırkanız veya yeleğiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Şunu bakın, şu sırt kısmımızı şöyle buraya kadar ekleyeceğiz. Onu ekleyip geleyim ben arkadaşlar şuraya kadar. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, bakın şu sırt kısmımızı bu şekilde ekledik. Ee, arka kısmımıza. Böyle ekledikten sonra buradaki e, açık kalan yerimi de şöyle geleceğim. Buraya kadar öreceğim. Ve ondan sonra omuzları birleştirmeye geçeceğiz. Şimdi böyle geleyim arkadaşlar. Şöyle bakın, şurada köşedeyim şu anda. Tam şu kısımda köşedeyim. Biraz yaklaştırayım. Evet. Şurada köşedeyim arkadaşlar. Bu köşeyi döneceğim. Burayı öreceğim. Yine bir zincirimi çektim. Bakın. Tam şu orta kısmıma giriyorum yine.
Evet, şöyle köşeden girdim. Yine ipimi alttan aldım, yukarıya doğru sıkıştırdım. Bir zincirimi çektim ve e, şuradaki üçlümü yapıyorum tekrar. Yani şu kısımdaki. Yani buraya artık döneceğim. Şu örülmesi gereken kısmı örüp omuz birleşimine geçeceğiz. Bu tarafı artık normal örüyorum. Aralarda zincir çekmiyorum diğer üçlüme geçerken. Bu şekilde öreceğim. Şu kısmımızı köşeye kadar. Şöyle arkadaşlar, şu köşeye geleyim, tekrar bir size şey yapayım, göstereyim burada nasıl dönüyorum. Evet, bakın şu kısma geldiğimizde bilmeyenler için yine e, çok yavaş bir şekilde göstereyim. E, buradaki köşeyi tamamlamak için ne yapıyorum? Burada bir zincirimi çekiyorum yine. İki zincir çekmiyorum burada. Şu araya girdim. Bunu buraya bağlıyorum. Şöyle sık iğne ile. Tekrar bir zincirimi çekiyorum. Sonra şuradaki üçlümü yapıyorum. Yani orada tekrar bir köşe olmuş oluyor. Bakın bu şekilde. Ve devam edeceğim. Motifimin şu uç kısmına kadar şu e, sırttaki boş olan kenarı da tamamlayacağım ve bitireceğim. Sonrasında da omuzlarımızı birleştirmeye geçeceğiz ve yeleğimizin bedeni birleşmiş olacak. Böyle devam ediyorum. Şu kısma kadar. Bu arada benim motiflerim on iki santim arkadaşlar. Birleşmesiyle birlikte on dört santim oluyor. otuz sekizden kırk dört bedene kadar rahatlıkla olur yeleğimiz. Siz daha büyük yapmak isterseniz eğer, mesela kırk dörtten daha büyük elliye kadar, elli iki bedene kadar yapmak isterseniz, dilerseniz şu motifinizi bir sıra daha arttırabilirsiniz. Ondan sonra birleştirmeye geçebilirsiniz.
Evet, burada yine bir zincirimi çektim ve bakın burada başlamıştım. Başlangıç yerim benim burasıydı. Hemen oraya bağlıyorum. Bu şekilde tamamlıyorum. Ve ipimi artık burada kopartacağım. Şu sırt kısmımızda boşluk olan yerimizde tamamlandı. Hemen orada ben ipimi keseyim, bağlayayım ve artık e, motifimizi, yani yeleğimizin omuz kısımlarını birleştireceğiz. Bakın bu şekilde oldu. Şöyle açayım. Şöyle sırt kısmı. Bu şekilde birleştirdik sırt kısmını da. Şöyle biraz uzaklaştırayım kameramı. Bakın bu şekilde oldu. Ee, şuraları koltuk altlarına denk geliyor. Şu kısımları. Buradan böyle katlıyorsunuz. Yani burası koltuk altı oluyor arkadaşlar. Evet, şimdi ne yapacağız? Şimdi artık omuzlarımızı e, birleştirme e, kısmına geçebiliriz. Evet arkadaşlar, bakın e, yeleğimizi bu şekilde ön kısmını kendime çevirdim. Şöyle katlıyorum buradan. Burası koltuk altımız bildiğiniz gibi. Şimdi buradan omuzu eklemeye başlayacağım. Bakın bunu buraya ekleyeceğim. Bunu da buraya ekleyeceğim. Şu omuz kısmımız da oluşmuş olacak. Burası da koltuk altımız olacak arkadaşlar. Şimdi ilk motifimizi şu kısmına birleştirmeye başlayacağım. Hemen ona geçelim, birleştirelim. Şöyle biraz yakınlaştırayım sizlere. Bunu buraya birleştireceğiz. Sonra bunu birleştireceğiz. Evet, omuzumuzu birleştirmeye geçtik. İlk önce şöyle tığımı etrafında çeviriyorum. Şunu arkadaşlar dikkatli göstereyim. E, trabzanla çıkıyoruz yani. Şöyle yaptım. Etrafında çevirip bir sıkıştırdım bunu. Bakın bu şekilde. Sonra yani ipime düğüm attıktan sonra tığımın başını aldı, alıyorum. Burada ben her zaman trabzanla başlıyorum. Zincirle başlamıyorum. Bu şekilde aldım. Şöyle bir şu ipimi de şu ipimi de şöyle araya aldım. Bu şekilde trabzanla çıkıyorum arkadaşlar bu kısmını. İlk önce buraya ilk üçlümü yapıyorum ben. Şöyle bakın. Yani buraya monte etmeden önce motifimizi elimize alıyoruz. Yani yüzü bize bakacak. Sonra bir zincirimi çekiyorum. Hemen şunu alıyorum. Bakın.
Şuradaki köşemiz var. Şu köşeye birleştiriyorum. Şöyle yapayım. Kamerada biraz zor oluyor tabii göstermek. Şöyle örmesi zor oluyor yani arkadaşlar çekim yaparken. Ee, şu köşeden giriyorum. Motifimi omuzuma birleştirmeye başlıyorum. Bakın bu şekilde. Hemen diğer üçlümü yapıyorum. Yani buradaki köşemi yapıyorum. Bu şekilde şu ipimi de arkada alayım. Daha sonra onları sabitleyip kesiyoruz. Şöyle bakın. Köşeyi köşeye birleştirdim. Bir zincirimi çektim, tığımdan çıkarttım. Hemen buraya eklemeye başlıyorum. Evet, hemen diğer e, üçlümü yapıyorum. Bu motifimi omuzuma bu şekilde birleştirmeye devam ediyorum. Sonra alttaki motifimizi birleştireceğiz. Ve motifimizin boş kalan yerlerine dönerek koltuk altında bitireceğiz. Evet, böyle dönmeye devam ediyorum. Omuza birleştirmeye. Bakın az kaldı. Sonrasında arkadaşlar kolumuzu nasıl toparlıyoruz onu göstereceğim. Daha sonrasında ön patlarımızı nasıl dönüyoruz. Eğer arkadaşlar bu videomda ön patlarını dönme fırsatı bulamazsam e, ikinci bir video çekebilirim. Orada da daha detaylı görebilirsiniz. Evet, son köşemi de yaptım. Bakın bu şekilde şöyle birleştirdim. Bakın şöyle omuz kısmımız birleşti. Şimdi bunu böyle döneceğim motifimi. Şöyle birleştirdim. Ve diğer motifimi ekleyeceğim. Şu kısmımı öreyim. Bakın bu şekilde döndüm. Şöyle.
Motifimi buraya kadar öreceğim. Onu öreyim geleyim ben arkadaşlar. Şuraya kadar öreyim. Evet arkadaşlar bakın. Şu omuz kısmımızı geldim, birleştirdim, döndüm. Şimdi buraya kadar öreceğim tekrar. Diğer motifimi birleştireceğim. Yine burada iki zincirimi çektim, köşemi yapıyorum. Böyle bakın bu şekilde. Buraya kadar öreceğim tekrar. Evet, e, omuzumuzu birleştirdik. Geldik, geldik. Şimdi bu motifimizi alıyoruz. Bunu birleştiriyoruz. Tığımın başına aldım. Bu motifimi de bunu ekliyorum. Daha sonrasında e, bedene ekleyeceğim. Şöyle dönüyorum. Bir zincirimi çektim. Tığımı çıkarttım. Şöyle birleştiriyorum. Hemen diğer üçlümü yapıyorum. Bir zincirimi çektim, tığımdan çıkarttım. Bu şekilde ekliyorum motifimi. Dediğim gibi arkadaşlar, eğer bu videoda ön patlarını e, gösterme fırsatım olmazsa e, bir ikinci videoda çekebilirim bu yeleğimize. Daha rahat olur bence de. Ama bir bakacağım e, gidişata göre, eğer video bitmeden anlatabilirsem sizlere onu da anlatacağım. Şöyle bunu buraya ekliyorum. Tığımdan çıkarttım. Köşeye geldim. Yani omuz motiflerimiz de bu şekilde birleşiyor arkadaşlar. Burada bir zincirimi çektim. Şu köşedeyim. Hemen diğer köşeye geçtim. Diğer üçlüme geçtim. Şimdi bunu da ne yapacağım? Bunu da böyle öreceğim. Böyle geleceğim. Yani böyle gideceğim. Bu, buraya gelirken bunu ekleyeceğim arkadaşlar. Şimdi onu da göreceksiniz. Ben şimdi şuraya kadar bir öreyim geleyim. Evet arkadaşlar bakın. Omuzumuz birleşti. Geldik. Bunu da birleştirdik. Şimdi bu motifimizi şu koltuk altı kısmımız, şu ön kısmımıza birleştireceğiz bu motifimizi.
Şimdi şu köşemizi alıyoruz. Şöyle. Yine burada bir zincirimi çektim. Tığımdan çıkarttım. Şu köşeden giriyorum. Bunu da artık şu ön kısmımıza birleştiriyoruz. Bakın bu şekilde. Hemen diğer üçlümü yapayım şu köşeme. Bunu da artık ön kısmımıza monte etmiş oluyoruz. Şöyle birleştirmeye devam ediyorum. Bu şekilde birleşmiş olacak. Şuraya gevşek bıraktım arkadaşlar. Bir dakika. Ee, şu ipinizi çok gevşek bırakmamaya çalışın. Birleştirirken orada bir potluk oluşuyor. Kötü görünüyor. Şimdi ben kameraya çekerken olabiliyor ama normalde ördüğümde ona dikkat ediyorum. Ee, normalde tabii bu motifi birleştirirken ben kucağıma bir e, kırlent alıyorum. Ve hırka ya da yeleğimi kucağıma kırlentimin üzerine koyuyorum. Dizlerimin üzerine daha rahat birleştiriyorum. Tabii burada e, şimdi kameradan masa üzerinde gösterdiğimiz için zor oluyor arkadaşlar. Onun için anlayışınızı rica ediyorum. Yani çekim yaparken hatalar olabiliyor. Şöyle bir zincirimi çektim. Bunu artık buraya birleştirmeye devam ediyorum. Bakın az kaldı. Sonrasında da etrafını döneceğim ve bir e, omuz tarafımız birleşmiş oluyor. Diğer omuzu da ben sonra birleştireceğim arkadaşlar. Şimdi videoyu hızlı geçmek amacıyla sadece bir tanesini gösteriyorum. Ama aynı yani. Diğer taraf da aynı. Herhangi bir farklılık yok. Aynı şekilde birleştiriyorsunuz diğer omuzunu da. Evet, bakın bu şekilde köşeme geldim. Hemen artık ne yapacağım? Bakın şu kısmı buraya kadar öreceğim, geleceğim ve e, şu kol e, altı kısmımızla omuz kısmımız şöyle oluyor. Birleşmiş oluyor şu kol açıklığı. Bunu buraya kadar tamamlayacağım. Geleceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bakın şu kısmı da buraya kadar ördüm. Burada ilmek kaydırmayla birleştiriyorum artık. Şu kısmım da tamamlanmış oldu. Bakın bu şekilde. Şimdi ne yaptık? Tekrar bir gözden geçirelim. Bakın. Bu şekilde motiflerimizi buraya birleştirdik. Böyle. Burası kol altı kısmımız. Şu kol açıklığımız. Ee, sonrasında bu kolu nasıl toparlayacağız onu göstereceğim arkadaşlar. Ee, böyle. Dilerseniz onu da e, bir sonraki videoda göstereyim. Ben e, daha sonraki videoyu yapana kadar e, şu omuzunu da birleştireyim sizlere. Ön patlarını bir ön hazırlık yapayım. Ondan sonra tekrar anlatayım arkadaşlar sizlere. Şu kolu nasıl toparlıyoruz? Şu kol kısmını. Ee, onu da ikinci videoda anlatayım arkadaşlar. Şimdilik bu e, bedenimizi birleştirdik. Omuzlarımızı birleştirdik. Dediğim gibi diğer omuzu da ben yapayım, hazırlayayım sizlere. İkinci videoda hazır bir şekilde karşınıza gelsin. Ee, onu da halledelim. Bir kolunu da hem yapmış olurum, bir kolunu da toparlamış olurum arkadaşlar. İkinci videoda onu da görmüş olursunuz. Yani toparlanmış halini, toparlanmamış halini görürsünüz. Sonrasında e, bir tanesini birlikte toparlayalım. Ön patlarımızı yine birlikte yapalım arkadaşlar. Bu videomuz şimdilik bu kadar olsun. Çünkü e, bu kol altı ve ön patları çok önemli. Onu daha detaylı, geniş bir şekilde anlatmak istiyorum sizlere. Onun için ikinci bir video çekmek istiyorum. E, daha iyi olur arkadaşlar. Daha detaylı anlaşılır olur. Aceleye gelmez yani. E, evet, ikinci videoda görüşmek üzere arkadaşlar. E, şimdilik bu kadar diyelim. E, ikinci videoda buluşalım arkadaşlar.